Sevgi evlerinde, çocuk evlerinde, bakım merkezlerinde, kadın konuk evlerinde kalan vatandaşlarımız güvenli yerlere taşındılar ve kendilerine de psikolojik destek sağlanıyor. Şimdi bir konuya geliyorum. Çalışma Bakanlığımız deprem bölgesinde kısa çalışma ödeneği uygulamasını devreye aldı. Depremden etkilenen ve en az 4 hafta faaliyette bulunamayacak işverenler 3 ay süreyle her bir işçi için aylık 497 ila 1247 lira arasında ödeme yapabilecekler. Deprem tarihinden itibaren 3 aylık süre için tahakkuk edecek prim borçları da 1 yıl süreyle ertelendi. Değerli kardeşlerim, şu anda özellikle mühendislerimiz köylerde çalışmalarını sürdürüyor ve hasar tespitleri, ön hasar tespitleri bitirilmeye çalışılıyor. Ve merkezde de aynı şekilde. Ama ben yine söylüyorum, hasarlı evlere lütfen girmeyiniz. Girmeyiniz. Ve çadır noktasında da valim de burada, eksik olanların çadırlarını özellikle sizden rica ediyorum. Lütfen birinci derecede çadır kentlerdeki boş yerlerde sizleri ağırlayacağız. Oralarda yerimiz var. Oralarda yerimiz var. Yerimiz var. Sorumlusu burada. Bak şu anda köylerde ekipler çalışıyor. Şu anda ekipler köylerde hem hasar tespiti yapıyorlar hem diğerlerini yapıyorlar. Sevgili kardeşlerim, sizleri şahsım, bakan arkadaşlarım, milletvekili arkadaşlarım adına tekrar en kalbi duygularla selamlıyorum. Başımız sağ olsun diyorum. Aynı şekilde şu anda Van'daki enkazları da dolaşacağım. Sizlere tekrar hayırlı günler diliyorum. Rabbim bizleri bunlarla imtihan etmesin diyorum. Beterinden korusun diyorum. Allah'a ısmarladık.